Hocam dünyada daha önce bu tarz pandemi vakaları yaşanmış. E peki Türkiye'de daha önce yaşandı mı? Biz ilk defa mı tecrübe ediyoruz bunu?
Yani aslında dünyada da şöyle bir bakıldığında bu boyutta bir pandemi en son bundan işte yaklaşık yüz yıl kadar önce Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminden hemen sonra yaşanan meşhur İspanyol gribi denen grip.
Hı hı. Evet.
Yani Avrupa'nın, özellikle Avrupa'nın çok büyük bir kesimini etkisi altına almış. Daha ziyade Avrupa ile sınırlı kalmış ama Amerika'ya da geçtiğini, özellikle belli eyaletlerinde orada da çok yaygın görüldüğünü biliyoruz. Hani bu İspanyol gribi de yani milyonlarca, kırk elli milyona yakın kişinin ölmesiyle sonuçlanmış ve yaklaşık dört beş yıl bir süre sürmüş.
Evet.
Çok ciddi bir şey ama tabii hani o dönemin sağlık koşulları, bir de Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkılmış, zaten onun getirdiği çok ciddi bir hani açlık var, bakımsızlık var, ülkelerin zor durumda olması söz konusu. Bir de tabii tıbbi olanaklar çok daha zayıf bugüne göre, hele de bir dünya savaşının üstüne var olan tıbbi olanaklar düşünüldüğünde, yani en son büyük geniş çaplı vaka ve çok kişinin ölümüne yol açan vaka benim bildiğim kadarıyla İspanyol gribi.
Hı.
Ama onun dışında da e, dünyada yaşanan ve ülkemizi de kısmen de olsa etkileyen işte bir dönem AIDS çok ciddi bir şekilde salgın olarak görüldü.
Hı.
E, bir dönem SARS biliyorsunuz yaklaşık bundan on yıl, on iki yıl kadar önce görüldü.
Evet.
Hani ülkemizde görülen vakalardan, salgın hastalıklardan bir tanesi iki bin dokuz iki bin on yılında ortaya çıkan domuz gribi verilebilir buna örnek olarak.
Hı hı.
Ama bunların hiçbirisi bir, bu kadar yaygın olmadı, iki, bu kadar bulaşıcı olmadı ve üç, hani bu oranda tüm dünyayı etkilemedi.
Evet.
Dolayısıyla hani e, İspanyol gribinden sonra arada geçen yüz yıl içinde bu derece etkili olan başka bir şey en azından ben bilmiyorum.